Hazır mısınız? üç, iki, bir. Oo, oyun çok kasıyor lan.
En ampul ekranda bildiğiniz gibi bombalar vardır bu bombalar. Bu bombalardan en güçlüsü. Bu bombalardan en güçlüsü nükleer bombalar ve bu bombalardan iki yüz tane patlatmaya ne dersiniz? Ya da biraz daha abartalım, beş yüz tane patlatmaya ne dersiniz? Görmüş olduğunuz yerde iki yüz tane nükleer bombalar var. Ve buna bir tane ölümsüz pumpkin dayanacak. Ve ölümsüz pumpkin tek ve iki yüz tane nükleer bomba. Tamam tamam birazcık abartmış olabilirim bu. Son ikinci bölüm olsun. Şimdi bu bir gördüğünüz olmuş olduğunuz pumpkin. Şimdi ölümsüz oldu arkadaşlar. Bakın orada arkadaşlar, şu iğne gitsin havaya. Evet, şu görmüş olduğunuz yerde toplam on tane nükleer bomba var. Ve bu nükleer bombalardan da on tanesine dayanabilir mi? Hadi bakalım patlatalım. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, şu anda nükleer bombalar onu ittiriyor. De biraz nükleer bombaların içine götürelim hemen. Önümüzdekine evet. Arkadaşlar görüyor musunuz, haritanın yarısını kaplıyor neredeyse. Bakalım elli tane nükleer bomba patlatınca ne olacak ve gördüğünüz gibi ölümsüz pumpkin dayandı. Şimdi daha da abartalım ve bu sefer on yirmi. otuz yetti mi yetmedi. kırk ve elli tane nükleer bomba. Hem de üstüne kaçacak yeri yok. üç, iki, bir gördüğünüz gibi arkadaşlar birazcık oyun kasıyor. Çünkü nükleer bombalarda sürü patlattığımızda ve iki yüz tane patlattığımızda çok oyun kasabilir veya donabilir. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda oyun çok kasıyor. Ben aslında sesi yapay zekada yapacaktım ama. Neyse, yapay zekadan yaparım.
Böyle oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda nükleer bomba haritanın yarısını siyah yaptı. Zor hareket ettiriyorum kamerayı. Şurada melonlar var. Pumpkin'i bulamıyoruz arkadaşlar. Pumpkin nerede lan? Pumpkin yok. Şaka gibi. Pumpkin yok, şaka gibi. Açtık şu anda normali. Evet, pumpkin şurada. Evet, pumpkin hayatta kalmayı başarmış ve şimdi elli. Ve şimdi bu az önce patlattığımız şeyi iki katına katlıyoruz. Ve yüz yapıyoruz on. yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. seksen, doksan ve yüz tane nükleer bomba. Ya karşı ölümsüz pumpkin dayanabilecek mi? Ve görmüş olduğunuz gibi normal modda patlatamam. Evet arkadaşlar, oyun çok kasacak. Bugün her yer dışarısı. Bu arada şurada görüyorsunuz arabalar. Sanki güneş yaklaşmış gibi bir şey. Gümüş haritası gelmiş de. Evet arkadaşlar. Tabii bununla bitmiyor. Bu ne lan, bu ne? Bunlar ne? Lan ne oluyor, bu ne? Oyunda göz çıktı lan.
Haritanın her yeri kapkara bu arada. Şuranın her yeri kapkara yaptı bu arada. Arkadaşlar bakın isterseniz şuraya. Tane şey çıkartayım, bu ne lan? Bakın arkadaşlar, görebiliyor musunuz, göremiyorsunuz. Bu Melon Playground'daki en iyi deney olabilir bu arada. Arkadaşlar beş yüzde yapamayız çünkü beş yüz yaparsak oyun çöker. Ve bu videoyu da yayınlarım. Normal hızlı modu açacağım. Evet meloncuğumuz. Pumpkin Pumpkin hala yaşıyor arkadaşlar. Şimdi son bölüme geldik, iki yüz. Bu baya kasabilir. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Şunu şöyle. Copy. Şurada görmüş olduğunuz iki yüz tane nükleer bombayı birazdan patlatacağız arkadaşlar.
Hazır mısınız? üç, iki, bir. Oo, oyun çok kasıyor lan.
Oyun çok kasıyor şu anda. Bu ne, inşallah sesim geliyordur. Lan bu ne? Lan oğlum oyun çok kasıyor.
Bu oyunu bilgisayardan da çekmek isterdim ama çekseydim hiç iyi şeyler olmazdı. Oy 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 oy. Arkadaşlar bu arada Kral Gonterla diye video çekmemi istiyorsanız abone olup atın, evet animasyonlarımı da seviyorsanız atın. Yani arkadaşlar oyun şu anda açılmıyor. Yani dondu, hiçbir şekilde hareket ettiremiyorum. Böyle kaldı yani. Arkadaşlar ne oluyor? İki yüzü yapamadık, eğer iki yüzü başka bir videoda yapmamı istiyorsanız olarak. I bu videoya yedi atın yani. Hadi görüşürüz, bay bay.